Dağları, rüzgarı, güneşi bir şişeye sığdırabilir misiniz? İşte biz doğanın saflığını saklayabilmek için buradayız. Çünkü adımızdaki kökler Ayvalık'tan Kaz Dağları'nın derinliklerine uzanıyor. Dünyanın en büyük oksijen rezervlerine sahip olan bu dağlar, zeytinlerimizi eşsiz zenginliğe ulaştırıyor. Ürünlerimizin sırrı doğanın ritmine duyduğumuz saygıda saklı. Özenle topladığımız zeytinleri titiz bir süreçle işliyor, zeytinyağlarımızı aynı gün içinde soğuk sıkım yöntemiyle üretiyoruz. Böylece vitamin ve mineral bakımından zengin, insan vücuduna faydalı, üstün kalitede zeytinyağı elde ediyoruz. Zeytinlerimizle birlikte biz de büyüyor, olgunlaşıyoruz. Kaz Dağları'nın gölgesinde, Ayvalık bölgesinde köklenen hikayemiz, asırlık bir geleneğin bugüne ulaşan rüzgarı. Köklü zeytinciliğin tesisleri, taş değirmenlerin geleneksel kültürünü modern üretim teknolojileriyle buluşturuyor. Her adımda doğallığı ve kaliteyi gözeten bu süreç hem eski yöntemlere duyduğumuz saygıyı hem de yeniliğe olan tutkumuzu anlatıyor. Üretimin her aşamasında zeytinlerin tazeliğini ve meyvemsi aromasını korumak için kusursuz bir özenle çalışıyoruz. Modern dolum tesislerimizde hijyen standartlarından ödün vermeden doğanın bu saf lezzetini damla damla sizlere sunuyoruz. Doğaya duyduğumuz bağlılık, dünyaya sorumluluğumuzu da beraberinde getiriyor. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanıyor, sürdürülebilir tarım uygulamalarımızla karbon nötr bir marka olmayı hedefliyoruz. Ayvalık'ın bereketini yuvamızı korur gibi koruyoruz. Her zeytin tanesi ve her damla zeytinyağını uzman ekiplerimizle birlikte titizlikle analiz ediyoruz. Ürünlerimizi tarladan sofraya kadar olan yolculuğunda kontrol altında tutuyor, en yüksek kalite ve lezzetle sofralarınıza ulaştırıyoruz. Doğadan gelen bu zenginliği hep birlikte dünyaya taşımaktan gurur duyuyoruz. Doğaya ve işine aşkla bağlı çalışanlarımız bu hikayenin hem emekçileri hem de kahramanları. Aldığımız ödüller ve her geçen gün artan sadık müşterilerimiz köklerimizin sağlamlığını ve sorumluluğumuzu bize hatırlatıyor. Ayvalık'ın özü ve emeğimizin gücü dünyanın dört bir yanına taşınıyor. Her palet bu bereketli coğrafyanın zenginliğini ve doğanın cömertliğini yeni ufuklara ulaştırıyor. Mağazalarımızda müşterilerimize bir ürün sunmanın ötesinde doğanın bir deneyimini yaşatıyoruz. Zeytinin yolculuğunu anlatıyor, tadıma gelen misafirlerimizi eşsiz hikayemize konuk ediyoruz. Doğanın zarafeti ve insan emeğinin birleştiği bu gelenekle sizleri kahvaltıdan akşam yemeğine kadar Ayvalık'ın büyüleyici atmosferinde ağırlıyoruz.
Köklerimizden dallarımıza uzanan bu emek dolu yolculukta meyvelerimizle doğanın bereketini paylaşıyoruz. Ve tüm doğa aşıklarına zeytinin bereketini diliyoruz. Köklü Zeytincilik. Köklerimizden sofralarınıza uzanan saf lezzet.